Geldiniz, Hayal F M. H Z Mûsâ bir gün giderken bir çobana rastladı. Çoban hafif yüksek sesle şu şekilde kendi kendine konuşuyordu: Ey kerem sahibi olan Allâh'ım, neredesin ki sana kul kurban olayım? Çarığını dikeyim, saçını tarayayım. Elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayım. Yüce Rabbim sana taze süt ikram edeyim. Bütün keçilerim sana kurban olsun. Deyip duruyordu. H Z Mûsâ, kiminle konuşuyorsun? Dedi. Çoban, yeri göğü yaratan Allâh'ımla konuşuyorum, dedi. Mûsâ çobanı azarladı, yaptıklarının yanlış olduğunu, Allâh'a bu şekilde hitâb etmenin doğru olmadığını söyledi. Çobanın dünyâsı yıkılmıştı. Ne yapacağını bilemeden başını alıp gitti, çöllere doğru koşmaya başladı. Biraz sonra Mûsâ'ya Allah'tan şöyle bir hitap geldi: Ey Mûsâ, senin görevin insanları benden uzaklaştırmak mı yoksa bana yaklaştırmak mı? Neden o saf kulumuzu bizden ayırdın? Biz söze, dile bakmayız, gönüle ve hale bakarız, diyordu. H Z Mûsâ çölün yolunu tutarak çobanı buldu ve müjdeyi verdi. Dilediği gibi Rabbine seslenebileceğini bildirdi. B K Mesnevi, C. iki, Beyit, bin yedi yüz yirmi V D. Açıklama Müslümanlıkta Allah, C C, telakkîsinin nasıl
Ми самі голодні, так? Щойно їли.
Ми самі голодні, так? Щойно їли.
Her yerde ve her şeyde Allah'ın bir eserini, bir tecellisini gören insan, Allah'a olan sevgi ve saygısından dolayı, eşyaya ve varlıklara da sevgi ve şefkatle yaklaşacaktır. Aynı zamanda edepli ve ahlaklı davranacaktır. Bazı büyük zatların, ayaklarını uzatıp sere serpe oturmaktan kaçındıkları hikaye edilir. Bunu, Allah'ın huzurunda bulunmanın bilinciyle yaptıkları söylenir. Mesnevi'deki bu çoban Musa, As hikayesi bazı sanatkar sufilerce teferruatlı olarak işlenmiştir. Dede Ömer Ruşeni ve İbrahim Gülşeni'nin Çobanname,si bunlardandır. Hikayedeki çoban gibi Allah'ın muhabbetiyle dolup taşanlar, cezbeleri dolayısıyla adeta Mecnun gibidirler. Harap bir köyden vergi alınmadığı gibi, hek meczubundan da öyle inceden inceye dini gerekler aranmaz. Onlar hatalı konuşsalar bile hoş görülmelidir. Şehidin cesedi kanlı da olsa yıkanmaz. Çobanın bu yanlışı yüzlerce doğrudan yeğdir. Kabe'nin içinde kıbleye dönüş söz konusu olmaz. B K Mesnevi iki, Beyit, bin yedi yüz altmış beş V D. Profesör Doktor Mehmet Demirci. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Teşekkür ederiz.